Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renkli mumlar yapacağız. 3 tane ayrı kabımız var. İkisini ahşap fitille yapacağım. Bir tanesini normal iple yapacağım. Evet, başlayalım. Ahşap fitili yapmak için fitil masalarımız diye tabir ettiğimiz aparatlarımız var. Biz bunlara ahşap fitillerimizi geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve biz bunu kullanmak istediğimiz malzemenin tam ortasına gelecek şekilde yapıyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapacağız. İsterseniz bir değil iki fitil de kullanabilirsiniz. Geniş kaplar için söylüyorum, bunun gibi. Dar kaplar için çok geniş olması mümkün olmadığı için, birbirine de çok yakın olacağı için yapmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, buna da normalde ipimi geçirdim. Tutma aparatımı taktım. Ve diğer iki kabımı da sizin için hazırladım. Benim yapmak istediğim ürün şu an elimde mor. Ben bunu her kabıma azar azar dolduracağım. Bunlar donduktan sonra üstüne beyaz soya wax koyacağım. Sonra kırmızı, sonra farklı renkler diye üst üste kademe kademe yapacağım. Ve bunların hepsi bittiğinde size kabın içerisinde görünen pastaya benzer bir mum elde edeceğiz. Öncelikli olarak morla başlayalım. Çünkü her birinin yaptıktan sonra donma aşaması olduğu için size kısım kısım göstereceğim.
My best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Evet, ben kaplarımı azar azar doldurdum. Şimdi bunlar donacak. Donduktan sonra üstünde beyaz krema gibi düşünün. Aralarına krema sürülmüş pasta gibi düşünün. Bundan sonra beyazı koyacağım. Sonra farklı bir renk, tekrar beyaz, tekrar farklı bir renk ve sonunda da sunumunu sizinle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, yaptığımız renkli mumları biz aşama aşama yapmıştık, size anlattık. Tekrar anlatmak istiyorum. Şimdi biz öncelikli olarak mor soya vaksımızı erittik. Kabımıza doldurduk. Bu silindir mumda olduğu için bununki farklı. Moru doldurduk. Üstüne biraz beyaz, kırmızı. Aslında beyaz koyduk ama tam donmadığı için koyduğumuz için pembe tonu verdi. Tekrar sarı koyduk. Ve şu şekilde bir mum elde ettik. Alt tarafından çıkan ipi keseceğiz tabii. Aynı şekilde bu bardağımıza da. Ve farklı bir kalıp daha vardı elimde. Şu şekilde. Ortası oyuk. Biz bu kapla da size mum çıkarttık. Bu da pasta mum tarzında olsun diye. Bunları da isterseniz üstlerine biz beyaz soya vaksımızı erittik. Biraz bekletip dondurmaya yakın, tam donmadan aldığımız soya vaksı mikser yardımıyla çırptık. Çırptıktan sonra hafif krema tonuna geldiği zaman da pasta sıkacağıyla da olabilir, poşetin kenarıyla da olabilir. Sıkıp bu şekilde bir süs verdik. Üstüne daha önce sizlerle beraber yapmış olduğumuz çileklerimizi, çiçeklerimizi koyduk. Şimdi şöyle size ahşap fitille yaptıklarımız vardı. Normal ip fitille yaptığımız vardı aynı şekilde. Tekrar ahşap fitil. Biz bunları yakıp sizlere nasıl bir görüntü sağladığını göstermek istiyorum.
Inspired by thirst, inspired by worth. I desire your worst, so you just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never do shit, I know it hurts.
Evet, hepsinin yanmış olduğu şekli sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha farklı mumlarla sizlerin karşısında olmak istiyorum. Sizler beni takip edip bana abone olursanız yeni yaptığım mumlardan önce siz haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.